Herkese selam, mutlu pazarlar. Anneler gününüz kutlu olsun. Bugün nasıl fon alınır onu uygulamalı olarak göstereceğim. Daha önce short videolarla bunu açıklamıştım ama şimdi bazı takipçilerimden biz o short videoları bulamıyoruz. Nasıl fon alınıyor? Bize bunu bir uygulamalı anlatır mısın diye mesajlar geldi. Ona istinaden videonun son kısmını ona ayırdım. Fakat ondan önce gündemle ilgili bazı değerlendirmeler yapacağım. Borsada olumlu, olumlu bir hava var. E, yabancı alımı, Türkiye'nin not artışı ve gelecek not artışı beklentileri, C D S oranlarımızdaki düşüş. Fakat e, bir yandan da üç yüz yirmi beş dolar seviyesini test etmeye hazırlanan bir borsada var, bizi bekliyor. Pazartesi günü ne var? En önemli gündem maddesi kamuda tasarruf paketinin açıklanması. Ee, daha önce biliyorsunuz altın fonuna yüzde yedi buçuk kazanç vergisi, yani kardan yüzde yedi buçuk vergi gelmişti. Şimdi fiziki altına ya da bankadan alınan sanal altına da vergi gelip gelmeyeceği konuşuluyor. Bu hafta belki altını daha fazla konuşacağız. Daha önce sanal altında vergi vardı. Devlet alıyordu bunu. Tekrardan gelebilir. Zor değil bunu getirmek. Şimdi önce şu tasarruf olayından biraz bir bahsetmek istiyorum. Nasıl bir tasarruf olacak? Nedense tasarruf yapma olayını sadece ekonomik krizlerde konuşuyoruz. Oysa insan hayatının her alanında tasarruf yapmalı. Şunu demek istiyorum. Yani çok fazla kazanıyorsun. Her yerden para yağıyor. O tip dönemlerde tasarruf yapman gerekiyor. Yani tasarruf yapmak için ekonomik sıkıntı çekmeyi, ekonominin işte kötüye gitmesini beklersen hata edersin. Musluk akarken dolduracaksın ki akmamaya başladığında sıkıntı çekmeyesin. Şu an zaten musluk artık akmıyor. Sen diyorsun ki akmayan musluktan ben tasarruf yapacağım. Hepimize geçmiş olsun. Artık ülkemiz için, ülkemizde tasarruf yapmak için çok geç. Ya kusura bakmayın. Bu saatten sonra yapılan tasarrufun hiçbir anlamı yok. Şimdi ne deniyor? Yeni bina ve araç alım ve kiralama işlemleri yapılmayacak. Yeni memur alımı azaltılacak falan. Bunun gibi tasarruf tedbirlerinden bahsediliyor. Ha işe yarar mı? Ekonomiyi rahatlatır mı? Hiç sanmıyorum. Tepeden inme tasarruf kuralları koymak yerine her bir bireye kendi kişisel yaşantısında nasıl tasarruf edebilir onu öğretmemiz lazım.
O yüzden diyorum mutlaka ilk öğretim müfredatında finansal okuryazarlık dersinin konulması gerekiyor. İşin ilginci böyle bir ders ne Amerika'da ne de Avrupa'da da var. Hani bunu biz yaparsak belki dünyada ilk uygulayan ülke olacağız. Neden Amerika ve Avrupa'da yok? Bu benim kişisel görüşüm. Bence öğrenmemizi istemiyorlar. Yani insanların, toplumun tasarruf yapmayı, birikim yapmayı öğrenmesini istemiyorlar. O yüzden bizim bunu kendi başımıza öğrenmemiz gerekiyor. Ha, kendi başınıza öğrenmiyorsanız da siz bilirsiniz. Ha, ekonomik sıkıntıları o zaman çekmeye devam edeceksiniz. Şimdi size kendi hayatımdan ilginç bir örnek vermek istiyorum. Hep diyorum ya, bu coğrafyada e, biz evet Doğu ve Batı kültürlerinin bir harmanlanmasıyız ama e, bu gösteriş merakı maalesef e, o konuda Batı kültürüne entegre olamamışız ya da Batı kültürünün e, olumlu yönlerini alamamışız. Bundan yirmi bir ya da yirmi iki sene önce, yirmi iki sene önce olmalı. iki bin yirmi dört yılındayız, evet. Fransız tatil köyünde çalışıyorum. Tatil köyünün müdürü de İsviçreli Olivier Rapen. İsim de veriyorum. İşte bir şekilde Fransa'ya gitmesi lazımdı o ara. Bana dedi bir uçak bileti ayarlayabilir misin? Tabii dedim. Ben de işte dedim bu köy müdürü, buna business class olsun. Bu tabii business class deyince yok dedi, ekonomik sınıf olsun. Bakın adama hiç kimsenin e, sorgulamaz adamı. Yani business class'la gider, uçar, gelir. Ve hiç kimse de sorgulamaz. Ona rağmen ekonomi istedi. Sonra yıllar sonra bu sefer bir Türk firmasında çalışıyorum. İşte aynı statülerde diye, diyebileceğim bir kişi yurt dışına gidecek. Dedi business class yap. Bu yüzden e, şahsen kamuda tasarrufun olmayacak bir iş olduğunu, fayda sağlamayacağını düşünüyorum. Muhtemelen böyle gelmiş, böyle gidecektir. Bakınız belki hatırlamıyorsunuz ama ben çok iyi hatırlıyorum. üç sene önce yani iki bin yirmi bir yılında bir genelge yayınlanmıştı. Ve o genelgede şimdi yapılması planlanan kamusal tasarrufların hepsinin yapılması gerektiği, katiyen uygulanması gerektiği yazıyordu. Peki bunlara uyuldu mu? Uyulmadı ki tekrardan bu gündeme geldi. Altın yatırımına dönecek olursak, Bakan Şimşek altın ithalatı kotasını devam ettirmek niyetinde. Hatta üstüne bir de yeni vergi gelebilir mi diye konuşuluyor. Fonlara zaten geldi. Yeni vergi gelse de banka sanal altınına gelebilir. Bir de takı olarak kullanılan altına vergi gelmez. Gelse gelse fiziki külçe altın alımına vergi gelebilir diye düşünüyorum. Bugün anneler günü ama siz sakın gereksiz harcama yapmayın.
Yani Allah'ın her günü bir gün aslında. Yani babalar günü, çocuklar günü, bilmem neler günü. Yani hep bu, bütün bu günleri biz takip etmeye kalkarsak çökeriz. O yüzden e, bu tip tuzaklara lütfen düşmeyelim. E, anne, baba, e, bunlar çok değerli e, varlıklar. Onların değeri sadece senede bir gün hatırlanmak olmamalı. Şimdi isterseniz e, nasıl fon alınır onu çok kısa şöyle bir göstereyim. Değerli dostlarım bakın. Tüm işlemlerinizde mutlaka yatırım hesabınızı kullanmanız gerekiyor. Yani bir yatırım hesabınızın olması lazım. Yatırım hesabınız yoksa zaten işlem yapabilir, yapamazsınız. O yüzden önce bir yatırım hesabı açıyorsunuz ve hesabınıza girince şuradan bakın şöyle göstereyim. Yatırımı seçiyoruz. Yatırım. Sonra bakın burada fon var. Fonu seçiyoruz. Fon alış kısmına tıklıyoruz. Fon alış kısmına tıkladık. Önce TEFAS fonlarını seçiyorsunuz. Bazen bu TEFAS fonları çıkmaz. Direkt e, hangi banka ise önce size kendi fonunu satmak için o bankanın ismi çıkar. Burada portföyü mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. İşte bir tane T E P portföyü seçelim. T E P portföyü seçtik. Sonra fonu seçiyorsunuz. Burada bakın bir sürü fonlar var. İlgili fonu buluyorsunuz hangisi ise. En sonda mesela ne demiş? T C F. Bunu seçiyorsunuz. Ve tutar kısmına, bakın tutar kısmına e, fon alırken tutar yazıyoruz. Adet değil. Satarken e, adet olarak satacağız. Tutar kısmına atıyorum üç yüz lira yazıp devama tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada onay var. Onaya basınca bakın fon alımınız ayın on dördünde gerçekleşmiş olacak diyor. Bu kadar basit. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve tekrardan görüşmek dileğiyle.